Selam arkadaşlar, bugün yepyeni videoda karşınızdayım. Bu videomuzda baştan da gördüğünüz gibi yeni bir oyun inceleyeceğiz. Şimdi bildiğiniz gibi bizim eskiden çok güzel bir serimiz vardı. Yeni oyunları inceliyordum, size gösteriyordum ve siz de çok beğeniyordunuz. Ki eskiden o seriye çok fazla ilgi geliyordu. Yani siz oyun öneriyordunuz, ben çekiyordum falan filan, çok ilerlemiştik. En son bir ay önce çekmiştim ve şu an yeni bölümle karşınızdayım. Bugün efsane bir oyun inceleyeceğiz. Bu oyunda bana bir takipçi önerdi. YouTube'da yorumlar kısmında önerdi. Ben de baktım oyuna, harbiden güzel bir oyun. Direkt ben size gösteriyorum. Video başlamadan önce like atıp kanalı unutmayın arkadaşlar. Böyle videonun devamı istiyorsanız bu videoyu sen tam 400 like bekliyorum. Eğer 400 like gelirse bu videonun devamı gelecek. Şimdi oyun ismini çok fazla soru olacak biliyorum. Onun için şu an ekrana yazıyorum oyun ismini. İster indirebilir ister oynayabilirsiniz. Oyun gerçekten güzel bir oyuna benziyor. Şimdi bu oyunun olayı şu, gördüğünüz gibi altta arabaların isimleri, markaları ve logoları var. Bu oyun arabalarla anlaşmalı bir şekilde yapılmış. Ya mesela atıyorum şurada Kia. Gördüğünüz gibi arabanın kendisinin aynısı, yani logosu, markası, her şey var. Şimdi bildiğiniz gibi Carparking gibi oyunlarda arabaların kendi isimleri yok. Mesela oyuna Lada geliyor ama ismi Lata oluyor. Yani T ekleniyor mesela. Çünkü bunlar telif olayları yüzünden. Ama bu oyunda öyle bir şey yok. Yani arabanın isimlerinin kendilerinin aynısı var burada. Şimdi gördüğünüz gibi işte 25 bin oyun paramız var. İlk önce bu oyun parasını bir araba almak istiyorum. Şurada bayağı güzel arabalar var gördüğünüz gibi. Bugün ben 131 SE'yi alıyorum. 21.500 oyun parasına direkt ben alıyorum. Ve gördüğünüz gibi aldım. Yeni arabamız bu. Şimdi hemen oyunu anlatmaya başlıyorum. Oyunun ana menüsü gördüğünüz gibi çok sade bir ana menü. Alt taraftan başlıyorum. Alt tarafta ilk önce bir tane store var. Buradan oyunda para alabiliyorsunuz. Onun yanında settings kısmı var. Burada ayarları falan yapabiliyorsunuz. İşte grafik ayarları, ne bileyim işte ses ayarları falan filan. Onun yanında ortada garaj var. Bu garaj zaten şu an görüyorsunuz ekranda. Onun yanında multiplayer, multiplayer'in yanında da single player var. Şimdi gördüğünüz gibi onda multiplayer seçeneği var. Bu çok güzel bir özellik. İnsanlarla oynayabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi arabamız 131 SE. Buradan arabamızı upgrade yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi her şey yapabiliyoruz. Buradan benzin, nitrosu, gearbox'ı, ne bileyim işte egzozundan tutun da tekerlerine falan filan çok fazla şey değiştirebiliyoruz. Mesela atıyorum nitro. Bir altın vererek nitroyu yükselteceğim mesela. Evet, şu anda nitromuz yükseldi mesela. Şuradan benzini de yükseltelim. Benzini de yükselttik. Brake mesela. Brake'i de yükseltelim, yani fren. Böyle böyle arabanızı yükseltebiliyorsunuz. Tabi ben pek fazla şimdi yapmayacağım. Burada gördüğünüz gibi bir tane yanıp sönen hediye kutusu var. Buna tıkladığınız zaman size video izletiyor ve o videonun sonunda size iki tane hediye veriyor. Yani aslında iki tane hediye vermiyor. İki tane hediyenin arasında seçim yapıyorsunuz. Yani bir kısımda altın oluyor, bir kısımda para oluyor. İkisinden birini seçiyorsunuz. Bence bu da gayet güzel bir özellik. Şimdi ben multiplayer'e tıklamak istiyorum. Evet arkadaşlar, şu an galiba online'a girdim. Emin değilim ama şöyle bir şey var. Oyunda kimse yok abi. Şöyle bir haritaya bakmak istiyorum. Evet, haritamızı açtım. Bu arada harita bayağı büyük. Yani bayağı fazla şey var. Ama abi sadece ben varım sanırım, bilmiyorum. Neyse boş verin. Ben şimdiden oyunu incelemeye başlıyorum. Gördüğünüz gibi oyunumuzun grafikleri böyle. Bu arada karakterin falan tipi çok ilginç. Bu arada bu oyun Arap yapımı bir oyun. Zaten fark etmişsinizdir. Yani Arap oyunlarının hepsi neredeyse aynı. Oyun motoru hepsinde aynı. Hemen oyundaki özellikleri göstermek istiyorum. Şurada pause tuşu var. Buna bastığınızda ayarlar kısmı falan filan gidebiliyorsunuz. Onun altında radyo var. Oyunda radyomuz var bu arada. Onun altında şöyle bir tane simge var. Adını unuttum bunun. Ayna, dikiz aynası aynen. Buna bastığınızda arabanın arkasını falan gösteriyor. Onun altında abi süspansiyon seçenekleri var. Bunu birazdan inceleyeceğiz. Yani arabanın süspansiyonunu falan azaltabiliyoruz.
Onun yanında grip diye bir şey var. Bunu gördüğünüz gibi buna tıkladığınız zaman arabanın modları değişiyor. Yani şu an mesela yarış modunda. Onun yanında drift modu var ve drift plus modu var. Bunları da inceleyeceğiz. Onun altında bir ateş tuşu var. Bunun ne işe yaradığını ben de bilmiyorum. Birazdan bakacağım. Bu arada abi adamlar şuradaki ışıkların saniyesine kadar yapmış. Yani helal olsun. Gördüğünüz gibi mesela süre doldu, hemen yeşil ışık yandı. Bu çok güzel bir özellik olmuş. Neyse abi şu tarafa geçelim. Burada en başta kamera seçeneklerimiz var. Hemen şu kamera seçeneklerini göstereyim. Yani klasik abi Arap kamerası. Onun yanında ön cam temizleme tuşları var. Onun yanında bu tuş var. Bunun ne işe yaradığını bilmiyorum. Sanırım polis görevi falan alıyoruz bununla. Onun yanında şöyle farlar var. Farları da göstereyim yani. Çok da önemli değil açıkçası. Onun altında korna var. Kornanın sesi o kadar güzel değil yani. Çok da iyi değil. Onun yanında ise gördüğünüz gibi kontak anahtarı var. Buna tıkladığın zaman araba duruyor. Tekrar tıkladığın zaman çalışıyor. Bu gerçekten güzel olmuş. Ve abi onun altında gerçekten güzel bir özellik var. Hemen göstermek istiyorum size. Şimdi abi gördüğünüz gibi kapı şeklinde bir seçenek var. Buna tıkladığın zaman önünüze şöyle şeyler geliyor. Bunları tıkladığınız zamansa gördüğünüz gibi arabanın kapıları falan filan her şey açılıyor. Yani bence çok güzel olmuş. Hani gerçekten ince bir detay. Şimdi ben buradan drift modunu almak istiyorum. Drift Plus mod. Şöyle kapılar açıkken drift açacağım dedim de kapandı. Bu Drift Plus mod bu arada çok güzel. Hani efsane güzel driftler atabilirsiniz bu Drift Plus modda. Ben çok beğendim ya. Ha bir de NUS var oyunda. Onu da göstermeyi unuttum. Gördüğünüz gibi şurada NUS şeklinde bir şey var. Buna tıkladığınız zaman şöyle arkadan bir tane ışık geliyor. Aa bu arada ceza yedik. La oyunda ceza varmış. Kırmızı ışıkta geçince 10 dolar yiyor. Abi bak bunu yeni öğrendim. Güzel. Dur mesela bir tane daha kırmızı ışık bulalım. Ondan da geçelim, hemen göstereyim. Bu arada oyunun drift kalitesi çok güzel. Yani aşırı hoşuma gitti. Bilmiyorum. Aa evet vallahi kırmızı ışık kaldı. Şöyle geçelim ve gördüğünüz gibi 10 dolarımız gitti. Yani bence güzel bir detay olmuş. Normalde ben böyle oyunların oyun motorunu pek sevmem. Böyle arabalar kötü olur. Ama bu oyunda garip bir şekilde drift kalitesi çok güzel. Yani gördüğünüz gibi bayağı profesyonel. Belki araba yüzünden de olabilir, bilmiyorum. Evet şimdi abi sıra geldi benim de merak ettiğim kısımlara. Şuradan süspansiyonu tıklamak istiyorum. Buradan mesela indirelim. Şöyle verelim abi. Abi baya baya tekerleri indiriyoruz. Abi araba basık oluyor. Çok iyiymiş. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi araba şu anda bildiğiniz yerle birleşik. Bu arada daha da iniyor ha. Abi çok iyi ya. Vallahi efsane güzel. Şu oyun içindeki süspansiyon ayarlarını görünce çok mutlu oluyorum. Şuradaki ateş şeklinde şeyi de merak ettim. Buna da verelim abi. Bu ne abi? Aa bu da ateş çıkarıyor arkasından. Bu da bir nevi NUS gibi bir şeymiş herhalde. Tam olarak ben anlamadım ama. Aynen sanırım bu NUS ya. Yani öyle bir şey herhalde. Tam olarak anlamadım. Siz biliyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Merak ettim cidden. Şöyle NUS'ta basalım abi. 110 120 oy çok iyi gidiyor valla. Drift moduna da alalım abi. Üf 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 vallahi iyi gitti. Aa kapılar açıldı lan. Şimdi abi arabamız basık yaptığımıza göre bir de en yükseği yapmak istiyorum. Bakalım abi arabamız en yüksekte nasıl gözüküyor. Ve abi gördüğünüz gibi arabamızın en yüksek süspansiyonu böyleymiş. Yani offroad'a bence uyar şu anlık. Oo bu arada süspansiyonu yükseltince daha güzel drift atıyor. Abi şu an niye karanlık onu da anlamadım. Aa şuradan ayarlayabiliyoruz gerçi. Doğru doğru. Bu arada ben sanırım şu anda single player'deyim. Yani anladığım kadarıyla çünkü online'a girmemişim.
Aa arkadaşlar, ben şu an bir şey fark ettim. Lan ben online'a girmemişim ki, ben bir saattir single player'iyim.
Allah Allah.
Aga ben bunu yeni fark ettim. Bu arada çok güzel dönüyor araba ya. Aga be, hiç online'a girmemişim ben aslında. Neyse birazdan bir de gireriz online'a. Yani şu anlık ilk görüş düşüncelerime göre oyun çok güzel. Harbi diyorum yani sarar. Bilmiyorum bir yerden sonra sıkabilir ama şu anlık beni çok sardı. Hani güzel oyun cidden. Araba sürüşleri olsun, drift kalitesi olsun gerçekten iyi. Şu kaput da bir saattir önüme geliyor. Ha şöyle kapatalım. Oo şurada oyunun saati falan varmış mesela. Şu an oyuna göre saat 6:42. Neyse abi ben şu an hemen bir ana menüye geçeyim. Orada size birkaç tane araba göstereyim. Sonra kısa bir online'a girelim, videoyu bitirelim. Evet gördüğünüz gibi ana menümüzü geçtik. Şimdi burada size birkaç tane araba göstermek istiyorum. İlk önce Peugeot'larımızdan başlamak istiyorum. Evet burada gördüğünüz gibi Peugeot 405 GLI diye bir araba var. Şu arabayı inceleyebiliyorsunuz bu arada. Neyse ben bunları direkt geçiyorum. Güzel Peugeot'lara geleceğim. Yani 206'lara geleceğim. 206 SD V8. Oy bak işte abi, Peugeot dedim böyle olur. Bu arada oyunda şöyle bir şey var. Bildiğiniz gibi Petrohet'te arabaları deneyebiliyorsunuz. Seslerine falan bakabiliyorsunuz. Bu oyunda da aynı özellik var. Mesela bu önden çekişliymiş abi. Oy baya baya duman çıkarıyor yalnız. Güzel araba. Hemen abi başka bir tanesine girelim. Mesela neye girelim? Peugeot Pars diye bir araba var. Mesela buna girelim. Ya da abi ELX, bak bunu da merak ettim. Oo bir tane modifiyeli araba buldum. Bir dakika bir dakika. Abi bir şey fark ettim. Peugeot'ların neredeyse hepsi önden çekişti. Nedenini bilmiyorum ama. Evet zaten arabalar böyle gördüğünüz gibi baya bir araba seçeneği var. Toyota'lardan tutun da işte Mazda'lara, ne bileyim işte Citroen'lere çok fazla var. Oo burada bir tane 4x4 buldum. Vay be abi 4x4 buldum lan. Toyota'nın bir 4x4'ü ilk kez görüyorum hayatımda. Evet abi ben şimdi bir online'a girmek istiyorum. Hemen multiplayer tıklayacağım. Local multiplayer, create host falan filan, burada baya bir şey var. Şimdi ben burayı anlamadım. Burada neye tıklayacağım benim de mesela şu an start'a tıkladım. Mesela nereye gideceğiz abi merak ettim. Evet şu an girdik ama büyük ihtimalle single player. Evet abi gördüğünüz gibi single player attı. Ya bu oyunun ben multiplayer özelliğini anlamadım. Bilmiyorum siz anladınız mı ama anladıysanız yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ben de merak ettim cidden. Neyse abi oyun hakkında düşüncelerim böyle. Bence gayet iyi bir oyun. Hani böyle kötü bir oyun değil ama mükemmel de bir oyun değil. Ya size şahsi görüşümü söyleyeyim. Ben olsam bu oyunu oynardım abi. Ha çok fazla oynar mıydım? Tabii ki de hayır. Bir iki gün oynardım sonra salardım büyük ihtimalle. Ama dediğim gibi oyunun grafikleri olsun, ne bileyim işte sürüş özellikleri olsun bayağı iyi. Yani şöyle diyeyim, beklediğimden daha güzel. Ben böyle kötü bir şey bekliyordum ama harbi diyorum bayağı iyiymiş. Abi ben bu oyuna 10 üzerinden 6 veriyorum. Hani böyle güzel yani. Oynanır mı oynanır. Aa ben buraya nasıl girdim? Vay be abi girdiğimiz gibi çıkarız lan. Vallahi güzel çıktım. Siz de görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Yani beğendiniz mi beğenmediniz mi yazmayı unutmayın. Ve sıradaki videoda hangi oyunu incelediğimi lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kibar kalın. Bay bay efendim.
3 milyar 750 milyon.